Kanala hoş geldiniz. Bugün, yüz bin kilometre bile gidemeyen en güvenilmez S U V'ları inceleyeceğiz. yedinci sırada Infiniti Q X elli yer alıyor. Infiniti Q X elli, son zamanlarda piyasadaki en güvenilmez S U V'lardan biri olarak ün kazandı ve bunun haklı bir nedeni var. Birçok otomobil yorumcusu, aracın güvenilirliğini beş üzerinden sadece üç olarak değerlendirdi. Bu da sıcak bir fincan kahve kadar heyecan verici. J beş yüz Power, yüz üzerinden yetmiş sekizlik bir güvenilirlik puanı vererek onu orta sınıf bir kategoriye yerleştirdi. Bu, özellikle bazı sahiplerinin altmış bin mil sınırına ulaşmadan önce ciddi sorunlar bildirdiği düşünüldüğünde pek güven vermiyor. Sürücüler, yüksek motor seslerinden yolda ani güç kaybına kadar her şeyi deneyimlemiştir. Bunlar, uzun bir yolculukta kesinlikle yaşamak isteyeceğiniz türden sürprizler değildir. Talihsiz bir araç sahibi, Q X ellisini tam bir hayal kırıklığı olarak nitelendirerek, defalarca servis ziyareti gerektiren tekrarlayan fren sorunlarını dile getirmiştir. Uzun ömürlülük hedefinizse, bu S U V U S geçmeye değer olabilir. Tüketici yorumları da aynı endişeleri dile getiriyor. Motor vuruntusu ve ara sıra yakıt pompası arızaları oldukça yaygın. Q X elli, sahiplerine bitmek bilmeyen bir otomotiv dramının parçasıymış gibi hissettirme konusunda oldukça başarılı görünüyor. on yıl boyunca tahmini bakım maliyetlerinin on bin doları aştığı düşünüldüğünde, uzun ömürlülük hedefinizse bu S U V'un en akıllıca yatırım olmayabileceği açık. altıncı sırada Nissan Rogue var. Nissan Rogue son zamanlarda biraz komik bir üne kavuştu. Artık satın alabileceğiniz en güvenilmez S U V'lardan biri olarak biliniyor. Edmunds, performans açısından on üzerinden sadece yedi puan verirken, yavaş şanzıman tepkisi ve otoyol hızlarında gürültülü sürüşü nedeniyle, Rogue'un yol tutuşu söz konusu olduğunda, Çin malı dükkanındaki boğa anlamına gelip gelmediğini merak etmenize neden oluyor. Gerçek hayatta, araç sahipleri en iyimser sürücüyü bile hayal kırıklığına uğratabilecek bir dizi sorundan bahsediyor. Bazı modeller, özellikle C V T şanzımanda, ciddi sorunlar yaşamadan altmış bin milden fazla yol kat edemedi. Consumer Reports ve diğer kaynaklar, bu güvenilirlik sorunlarına dikkat çekerek, Rogue'un başlangıçta konforu ve özellikleriyle cezbetse de, mekanik sorunlar ortaya çıktığında çekiciliğinin hızla azaldığını öne sürüyor. Ayrıca motor tasarımı da tartışmalı, karmaşık ve bazı parçaların değiştirilmesi kolay değil. Küçük bir sorun, basit bir onarım yerine komple bir parça değişimi gerektirebilir. Bu nedenle garaj yolunuzda hoş görünse de Rogue'un güvenilirlik geçmişi pek de iç açıcı değil. Beşinci sırada Ford Bronco Sport yer alıyor. Ford Bronco Sport, son zamanlarda tamamen yanlış nedenlerle manşetlere çıktı.
Artık en güvenilmez S U V'lar arasında yer alıyor. İncelemeciler, motor sorunlarından boya kusurlarına kadar uzanan bir şikayet listesi ortaya koydu. Hatta Consumer Reports, sahiplerinin bildirdiği fren arızaları, motor arızaları ve elektrik arızaları gibi bir dizi sorun nedeniyle aracı tavsiye etmeyi bile reddetti. J beş yüz Power, araca yüz üzerinden seksen iki gibi oldukça cömert bir güvenilirlik puanı vermiş olsa da, birçok kullanıcı bu puanın çikolatalı çaydanlık kadar işe yaradığını söyleyecektir. Sürücüler, yakıt sızıntılarından boya sorunlarına, aracın stop etmesine neden olabilecek endişe verici motor sorunlarına kadar her türlü sorunu bildirdi. Hatta bir kullanıcı, Bronco Sport'unun frenlerinin geri giderken ölen bir fok gibi gıcırdama sesi çıkardığıyla ilgili şaka bile yaptı. S U V unuzdan duymak isteyeceğiniz türden bir ses değil. Ayrıca süspansiyon arızaları ve aracı uygunsuz anlarda durdurabilen yazılım hatalarıyla ilgili çok sayıda geri çağırma yaşandı. Görünüşe göre Ford, dayanıklı üretildi sloganını dayanıklı üretildi ama uzun süreli değil şeklinde yeniden yorumlamış. Kağıt üzerinde arazi kabiliyetleriyle etkileyici olsa da, gerçek dünya deneyimi sürücülerin çoğu zaman daha sağlam bir araç seçmeyi dilemesine neden oluyor. Dördüncü sırada Jeep Grand Cherokee yer alıyor. Yeni Jeep Grand Cherokee modelleri, güvenilirlik konusunda yanlış bir yol izlemiş gibi görünüyor ve günümüz pazarındaki en güvenilmez S U V'lar arasında yer alıyor. J beş yüz Power'ın yüz üzerinden yetmiş dokuzluk güvenilirlik puanıyla orta boy S U V sınıfında ilk onun dışında kalarak zar zor öne çıkıyor. RepairPal ise beş üzerinden üç virgül beş puanla biraz daha iyi bir puan vererek yirmi altı araç arasında on beşinci sıraya yerleşiyor, ancak bu yine de anaokulundaki en uzun çocuk olmak gibi bir şey. Birçok araç sahibi, Grand Cherokee'lerinin büyük onarımlara ihtiyaç duymadan altmış bin milden fazla yol kat edemediğini söylüyor. Yaygın şikayetler arasında motorun stop etmesi ve kontağa her bastığınızda kumar oynuyormuşsunuz gibi hissettiren öngörülemeyen vites geçişleri yer alıyor. Consumer Reports, iki bin yirmi dört modelinin ortalamadan daha az güvenilir olacağını ve rastgele bilgi eğlence yeniden başlatmaları gibi sorunların rutin bir sıkıntı haline geleceğini öngörüyor. Sağlam çekiciliğine ve arazi yeteneklerine rağmen, Grand Cherokee'nin bakımı birçok rakibinden daha pahalıdır ve yıllık ortalama altı yüz altmış altı dolardır. Bu, sadece saç kestirmek için lüks bir kuaföre para ödemek gibi bir şey. Bazı sahipler Grand Cherokee'lerinin sorunsuz olduğunu söylerken, birçoğu ise Honda gibi daha güvenilir bir markayı tercih etmeyi tercih ediyor. Sonuç olarak, Grand Cherokee genellikle uzun ömürlü performanstan ziyade stile odaklanmış gibi hissettiriyor. Üçüncü sırada Volvo X C altmış yer alıyor.
Volvo X C altmış, yakın zamanda yollardaki en güvenilmez S U V'ler listesinde kendine yer edindi ve tüketici raporları onu iki bin yirmi üçün en kötü dördüncüsü olarak sıraladı. Şık dış görünümüne ve lüks iç mekanına rağmen, X C altmış genellikle ciddi sorunlar yaşamadan altmış bin mili geçemiyor. Sahipleri, elektrik sorunlarına yol açabilen bir sunroof drenaj arızası da dahil olmak üzere çeşitli sorunlar bildirdi. Uzun bir günün ardından isteyeceğiniz türden bir sürpriz değil. Konfor ve güvenlik teknolojisi konusunda yüksek puanlar alsa da, incelemeciler uzun vadeli güvenilirlik konusunda sınıfta kaldığını söylüyor. I I H S, zayıf çarpışma testi sonuçları nedeniyle güvenlik ödülü bile vermeyi reddetti. Elbette akıcı bir sürüş ve tepkisel bir yol tutuşu sunuyor. Ancak bu, yaklaşan mekanik belirsizlikleri telafi etmiyor. Bir sahibinin dediği gibi, bunu gönül rahatlığı için aldım, yol kenarında bırakmak için değil. Garajınızda harika görünse de, X C altmış kolayca bir güvenilirlik saatli bombasına dönüşebilir. İkinci sırada Land Rover Range Rover var. En yeni Range Rover modelleri oldukça ün kazandı, ancak ne yazık ki güvenilirlik konusunda değil. Bu lüks S U V'ler, size borcunu ödemeye yemin eden ama asla ödemeyen bir dost gibi. RepairPal'a göre Range Rover, güvenilirlik konusunda beş üzerinden sadece iki yıldız alıyor ve lüks tam boy S U V segmentinde on dokuz araç arasında on beşinci sırada yer alıyor. Pek teselli edici değil. Yaygın sorunlar arasında elektronik arızalar, havalı süspansiyon arızaları ve reality show tekrarlarından daha sık görülen kalıcı motor sorunları yer alıyor. Birçok araç sahibi, pahalı Range Rover'larının otoyolda olduğundan daha fazla zamanı serviste geçirdiğini bildiriyor. Bazı araçlar ciddi sorunlar yaşamadan yüz bin kilometreye ulaşamıyor ve bu da alıcıların lüks bir araç mı, yoksa pahalı bir hurda mı satın aldıklarını merak etmelerine neden oluyor. What Car, anketi Range Rover'a yüzde doksan beş güvenilirlik puanı verdi ama dürüst olalım, bu bir katılım madalyası almak gibi. Yıllık tamir faturalarının ortalama bin iki yüz dolar civarında olması, paranın küçük bir tatile harcanmasının daha iyi olacağını düşünmenize neden olabilir. Bir Range Rover almayı düşünüyorsanız şunu bilin. Motor arıza ışığı yanana ve cüzdanınız panikleyene kadar her şey eğlence ve oyundan ibaret. Bir numarada Volkswagen Taos var. Volkswagen Taos, kompakt bir S U V mi yoksa bir felaket bölgesi mi diye düşündüren bir üne sahip. Consumer Reports, Taos'a güvenilirlik konusunda beş üzerinden bir gibi kötü bir puan vererek onu küçük S U V sınıfının en altına yerleştirdi. Ulusal Karayolu Trafik Güvenliği İdaresi'ne N C A altı geri çağırma ve doksan beş şikayette bulunması, aracın arızalara final sınavına giren bir üniversite öğrencisinden daha yatkın olduğunu gösteriyor. Motor sorunları, stop eden motorlar ve yavaş hızlanma gibi sık karşılaşılan bir sorun. Talihsiz bir araç sahibi, Taos'un son kullanma tarihi varmış gibi sadece on iki bin kilometrede ciddi motor sorunları yaşadı.
Birçok kişi, aracın altmış bin kilometreyi sorunsuz geçemeyeceğinden endişe ediyor. Car and Driver ve Edmunds, iki bin yirmi üç modeline genişlik ve araç içi teknoloji açısından iyi notlar vermiş olsa da, göze çarpan güvenilirlik sorunlarını görmezden gelemediler ve karşılaştırma testlerinde aracı düşük sıralara yerleştirdiler. Kısacası, bir Taos almayı düşünüyorsanız, yeni aracınız aniden mola vermeye karar verirse diye, tamircinizin numarasını hızlı aramada tutmanız akıllıca olacaktır. Videomuz burada sona eriyor. Faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.